Her şeyi geçtim abi bak. Biz neden yani senden değil de Ömer'den değil de Hakan'dan değil de ne bileyim İsmet'ten değil de senden Yusuf'tan şikayetçiyiz. Abi bak vuruşlar cidden normal değil ya.
Aynen abi bak bir de ara giriyorsun, kapalı bir ara.
Abi ben botum.
Heh.
Hı.
Ben oradaydım. Tek atıyor direkt kafa çıktı, girdi içeri. Tamam mı? Direkt beni gördü.
Evet.
Bak iki kişiyiz. Arka arkaya gidiyoruz. Birimiz arkada, bir de ben öndeyim. İkimizi de aldı. Hatta sizden üç kişi kaldık biz. Siz dört kişi bile kaldınız. Sonra zaten biz eli kazandık.
Kanki.
Yoksa hani biz Yusuf'la şüphelendik diye değil. Şüpheleniyoruz zaten. Hep şüpheleniyoruz Yusuf'tan. Bazen böyle tam oynamıyor. Ulan diyoruz tamam bu herhalde hileli falan değil diyoruz. Bazen öyle bir vuruşlar atıyor ki abi. Bu hile diyor. Ha, Tuncay bakmışsa.
Bu tek atıyor var ya. Ya bak video üstü alsın diyorum da öyle olmuyor bak ya.
OttomanBeats.com.
OttomanBeats.com.